Akif. Çiçekler güzel mi Akif? Zeynep.
Ağacın gövdesine çıkmış bir tane çiçek var.
Bugün hava çok güzel. <clears throat> Doğa yürüyüşü yapmaya geldik. Zeynep. Zeynep. Gitme kızım, oraya gitme. Gel.
Tamam, burada duruyor. Bak gel oğlum.
Aa, anne marul çiçeği.
Hani Zeynep?
Çiçekler var.
Marul çiçeği Zeynep, evet.
Evet.
Bak. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın. Dur, görünmüyor.
Kamera şurada Zeynep mi? Şu odaklansın bakalım. Bu derede çok güzelmiş Zeynep, değil mi?
Hı? Okey.
Zeynep gel.
Tamam.
Burada dal var. Bu dalı aşağı atalım Zeynep. Akif güzel mi burası oğlum?
Ya.
Ağacın gövdesinde de çıkmış.
Buralar çıkarayım mı burada? Bak beyaz çiçek buldum. Ha?
Zeynep dikkatli ol, düşme kızım. Akif gel oğlum, gel sana vereceğim. Bak sana vereyim, gel. Burada çiçek var Akif gel. Akif ne oldu oğlum?
Ne bileyim
Eline battı mı?
Bak bak bak.
Akif. Akif. Kır onu Akif. Kır oğlum. Onu kır, biraz küçülsün. Büyük o. Kır onu, kır. Kıralım mı onu? Kır onu azıcık, kır. Heh, aferin oğlum. Kır. At onu şimdi. Onu da kır Akif. Şöyle kıracaksın Akif. Şunu bak şöyle yapalım. Şöyle yap. Şimdi bas bakalım. Aferin. Şuna da bas Akif. Aferin Akif sana. Bu da kırıldı. Atalım mı bunu? Kır bakalım. Onu kırar mısın?
Ne?
Kır onu da küçülsün. Şuradan kır.
Şunu anne ne şunu? Tamam.
Kırdın mı Akif? <clears throat> Aa Akif. Bak güzel çiçekler var burada. Görüyor musun Akif? Bak.
Böyle.
Hadi çocuklar biraz yukarı çıkalım. Biraz yukarıda bakarız, gezeriz, tamam mı? Hadi yürü bakalım Zeynep. Şöyle çıkalım. Aferin sana Zeynep. Akif sen de çıkabilir misin?
Bana ne? Keşke.
Gel. Aferin Akif sana, aferin oğlum aslanım.
Onları altları daha kötü oluyor bir tane.
Bak Akif, burada bir çiçek var. Görüyor musun Akif? Gel bakalım gel. Bak. Ne bu?
Amin.
Çiçek.
Ben. Baba.
Gel. Gel. Baba elimi tut. Bak burada güzel bir orman var. Burada yine bir bitki var ama bunun ismini bilmiyorum. Şunu biliyor musun bir tane? Şunu. Kırmızı kırmızı baksana.
Ona bir şey deniyor tamam ama. Yeniyor mu yenmiyor mu tam emin değilim.
Yiyelim biz gene de.
Ay yer üzerine böyle.
Bak. Meyveleri var böyle.
Bak sığdı mı?
Akif gel. Geliyor mu Akif?
Akif geliyor musun oğlum? Hı?
Ne?
Doğadaki insan.
Gelebiliyor musun?
Bana verdim.
Doğadaki çocuk.
Baba, benim bekle. Benim bekle.
Bekliyor mu Akif seni?
Benim bekle.
Baba beni bekliyor. Tamam beklerim oğlum seni. Bu çiçek çok güzelmiş. Bak şurada bir çiçek var.
Baba bak, baba. Baba bak.
Nasıl olsun?
Ne?
Zeynep'e de göstereyim böyle.
Tek ayakta bile durabiliyorum.
<laughs> Dev ağaca sarıl bakalım. Ağacın Zeynep bak şurası kuzey tarafı görüyor musun?
Nerede?
Yosunlu tarafı, yosunlu.
Tamam.
Bak bu taraf ormanda yön kaybedersek bak şurası görmüş olduğumuz bu kısım yosunlu. Yosunlu olan yerler kuzey Zeynep. Bunun tam burası güney. Bak burada yosun yok.
Gördün mü Zeynep? Şuradan göstereyim daha iyi anlaşılsın diye. Bak ağacın bu tarafında yosun var. Sağ tarafında yosun var. Sol tarafında yok. İşte ağacın burası kuzey tarafı.
Ben değilim, ben değilim.
Diğer ağaçlarda da aynı şekilde var. Yön belirlemek için ideal bir yöntem. Bu kısım, yani bu taraf şu yön kuzey. Bu tarafta güney. Şu görmüş olduğumuz taraf doğu. Bu kısımda batı.
İşte.
Şöyle gidelim mi? Gel bak. Zeynep şuraya çıkalım. Şurada güzel şeyler var. Gel bakalım gel.
Bu seni çıkarma derdi.
Sen çıkar mısın? Tamam oğlum. Şu diken var. Dikeni geçelim oğlum. Hı.
Ya burada var.
Arabamızı aşağıda bıraktık.
Da.
Arkadaşlar.
Da. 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 Baba. Da. Baba.
Gelin bakalım gel.
Baba bak dondurma külahı.
Akif nereye?
Baba bak dondurma külahı.
Akif gidiyoruz gel.
Hı hı. Simit dondurma külahı yapmış bize. Bakalım Zeynep, göstereyim bakalım.
İşi bomboş.
<laughs> Gel, gel kızım. Burası da çok güzelmiş. Mis gibi hava var değil mi Zeynep? Hava temiz mi?
Ayağına ne oldu? Bak. Bak dikenlerin içine böyle bak bak. Gel sana gelmedim. Bak bak.
Şöyle bakın bakalım. Şöyle bay bay yapar mısınız? Bay bay yapın. Akif sen de bay bay yap. Bay bay deyin bakalım.
Bye bye.
Bir de peynir deyin bakalım. Peynir.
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 Bir daha söyle son bir kere. Peynir.
Peynir.
Sen de söyle Akif.
Peynir.
<laughs> Teşekkürler yavrularım.